Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün MEB'in yayınlamış olduğu vektörlere ait kazanım testlerini çözeceğiz. İlk sorumuza geçiyoruz. Bakın şöyle bir düzlem üzerinde A, B, C, D vektörlerimiz var. Ve A artı B eksi C artı D vektörleri demiş. Dışına da bir mutlak değer koymuş. Şimdi dışındaki mutlak değerden ne anlıyoruz? Bu vektörlerle olan işlemin büyüklüğünü sormuş. Hatta gelin şöyle bir küçük antrenman yapalım. Mesela A vektörü yazdığımız zaman bunun dışına da şu mutlak değeri koyduğumuz zaman bize büyüklüğü soruyor. Büyüklük skalerdir arkadaşlar. Yani burada bir, iki, üç birim diyebiliriz. C için yazalım. Bak C'yi yazıyorum. Ama dışında mutlak değer olduğu zaman bir, iki birim şeklinde yazabiliriz. Şimdi buradaki işlemi yapalım gelin. A'yı yazalım. Şöyle yapalım. B, C ve D'yi yazdık. Bir yön belirleyelim. Mesela bu yöne artı yön, bu yöne eksi yön diyelim. Şimdi A için ne yazabiliriz? bir, iki, üç birim. Aynen bunun içini kopyalıyorum bak. Artı üç birim. Sonra artı B demiş. B'yi yazalım. Eksi yönde olduğu için eksi iki birim. Sonra C'yi yazıyorum. C için artı iki birim. D için de artı bir, iki, üç, dört birim. Daha sonra gelin şu aradaki işaretleri buraya yansıtalım. Şöyle yazalım hatta. Şuraya artıyı koy. Buraya eksi. Daha sonra yine artımız var. Toparlıyoruz burayı. üç, eksi iki. Buradan da yine eksi iki. Burada da artı dört var. Burayı toparlayacak olursak yedi eksi dört cevabımız üç arkadaşlar. Evet, hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Yine bir düzlem var ve düzlem üzerinde bir, iki, üç, dört, beş tane vektörümüz var ve bize sorulan soru bileşkesinin büyüklüğü nedir? Şimdi bu tip sorularda eşit büyüklükte olup zıt yönlü vektörler var mı? Hemen onu bir kovalamamız lazım arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle eşit büyüklükte ve zıt yönlü olursa bunların ikisi birbirini söndürür. Yani nötrledi. Ha, buraya bakıyorum bak, alttaki vektöre bak, yönü sağa doğru, üsttekine bakıyorum yönü sola doğru ve her ikisi de dört birim. O zaman bunların ikisi birbirini ne yaptı? Götürdü. Aynı durum aslına bakarsanız bak şurada da var. Yukarı doğru üç birim, aşağı doğru üç birim. E bunun ikisi de birbirine götürdü. Bu dört vektör birbirini götürdüğü zaman geriye kalan şu en son vektörümüz bileşke vektör olur. Pekala bunu nasıl hesaplayacağız? Bak şurada bir üçgen var değil mi? Şu şekilde görelim. Hmm, şuraya da dikliği koyalım. Burası kaç birim? üç birim. Burası kaç birim? dört birim. Aklımıza ne geliyor? üç, dört, beş üçgeni. Bak sana zaten büyüklüğü sorulduğu için cevaplarımızın ne çıkması lazım? Sayısal. beş birim diyoruz arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Burada arkadaşlar düzlem üzerinde K, L, M vektörleri verilmiş ve bize K artı L eksi M vektörü, yani buradaki toplam işleminin sonucunu sormuş. Şimdi gelin isterseniz şunu oluşturalım. Bak K ile L'yi topla diyor. Ucuca ekleme yöntemi yapıyorum. Bak bunun bittiği anda ne yapmam lazım? Diğer vektör ekleyeceğim değil mi? Bak onu da eklersem şu şekilde olmuyor mu?
Bak K'nın ucuna ne yaptım? L'yi ekledim. Bunun da ucuna M'yi önünde eksi olduğu için ters ekliyorsun. Yani yukarı doğru iki birimdi ya. Aşağı doğru iki birim halinde götür. O da tam şu noktaya geliyor. Ve bileşke vektör bulurken ne yapıyoruz arkadaşlar? Başladığın noktadan bittiğin noktaya doğru çizgi çekiyordun. Yani şu şekilde. Buraya uygun vektör de C arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bize K, L, M vektörleri bu şekilde verilmiş. Ee, bizden istenen ise şurada dört tane öncül var. K, L, M toplamı. Aslına bakarsanız bak ilk üçünde de K, L, M, K, L, M, K, L, M toplamları sorulmuş. Ve daha sonra K artı L M'ye eşittir diyoruz. Hmm, o zaman ne yapalım? İsterseniz gelin ilk önce şu K, L, M toplamına beraber bakalım. Bak K'yı getirelim. Şöyle yazalım. Yeniden oluşturalım. Bak K'yı yazdım. K vektörü. Bu biterken diğeri başlayacak. Ucuna L'yi ekliyorum. K artı L'yi oluşturduk. Daha sonra ucuna da neyi eklemem lazım? M'yi. Bak M'yi de şu şekilde aynen taşıyorum. Ucuca mantığı ile buraya geliyor. Sonrasında yapmam gereken neydi arkadaşlar? Başladığım noktadan bittiğim noktaya çizgi çekmem lazım değil mi? Onu da şöyle yapalım. Bak başladığım noktadan bittiğim noktaya çizgi çekecek olursam burada bir tane M var değil mi? Bak buradaki de M'dir. Çok simetrik olmadı ama iki M olduğunu herhalde görüyorsunuzdur. Yani K, L, M toplamı burada arkadaşlar iki tane M'ye eşit oldu. E, K, L, M sıfır mı? Değil. E, K artı L artı M yine aynı şekilde M'dir demiş. Hayır. Ama iki M midir? Evet, iki M'dir. Dördüncüsüne geldiğimizde ise K artı L toplamı M'ye eşittir diyor. Gelin hadi beraber yine oluşturalım. Bak K'yı getir şu şekilde. Ucuna K yazalım şöyle. L'yi getir. Daha sonra yapman gereken neydi? Başladığın noktadan bittiğin noktaya çizgi çekeceksin değil mi? Onu da şöyle yapalım. Bak başladığın noktadan bittiğin noktaya çizgi çekecek olursam burası bileşkesi oldu. O da zaten neye eşit? M'ye eşit. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? Dördüncüsü de doğru oldu. Bu durumda cevabımız ne oluyor? üç ve dört yani Edirne. Evet, beşinci sorumuza geçiyoruz. Bir kenar uzunluğu dört santimetre olan küpün ayrıtları üzerinde K, L, M, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Gelin ucuca ekleme yöntemini aynen buraya uyarlayalım. Bak K'yı aldık. Ucuna M'yi ekleyelim. Şu şekilde bak götürüyorum. Tam bunun bittiği noktada ne yapıyorum? L'yi de alıyorum, ucuna ekliyorum. Bu şekilde götürecek olursam. Ve en son yapmam gereken şey de başladığım noktadan bak K, şöyle geldim K, M'yi buraya çektim. L'yi de buraya çektim. Yani K, L, M, N vektörlerin toplamını sormuş ya. Şu başladığım yerden bittiğim noktaya doğru çizgi çekmem lazım değil mi? Yani şöyle bir çekelim.
Aha oldu. Arkadaşlar bunun ismi üç boyutlu cisimlerde bunları görüyorsunuz. Cisim köşegenidir. Cisim köşegeni için gelin şöyle bir yol yardımı alalım. Evet, prizmalar konusunda karşına çıkacak olan bir durum bu. Bak alttan şu alt uçtan girmiş, üstten çıkmış veya tam tersi şeklinde de olabilir. Bunu bulurken nasıl yapacağız? Arkadaşlar şimdi bakın şurada bir tane dik üçgen var. İşte şurada bir tane dik üçgen var. Bunlara hokus pokus yapıyoruz. Daha sonra detaylı olarak bunları inceleyeceğiz. Karşına ezberlemesi, anlaması kolay bir formül çıkıyor. Bak şu çıkıyor. F kare eşittir. Şu ortadaki cisim köşegenini bulabilmek için farklı olan şu ayrıtların karelerini toplarsın. Yani A kare, B kare artı C kare. Hatta şu kareden kurtulabilmek için her iki tarafın karekökünü alırsan istersen şu şekilde de getirebilirsin. A kare, B kare, C kare. Şimdi gelin bunu sorumuza uyarlayalım. Geldiğimiz son durumda burada da cisim köşegeni soruluyor. Bakın şekil neydi arkadaşlar? Bir kenarın uzunluğu dört santimetre olan küp. Yani bunların bir kenarı neymiş arkadaşlar? dört ise küp olduğu için bütün kenarlara dört dört diyebiliriz. Buradan da yazacak olursak aynen şu şekilde dördün karesi, dördün karesi, dördün karesi. üçten on altı kırk sekiz yapar. kırk sekizi de on altı çarpı üçten arkadaşlar dört kök üç olarak dışarı çıkarabiliriz. Cevabımız bol. Evet, altıncı sorumuza geçiyoruz. Şöyle bir düzlem üzerinde K, L, M, N vektörlerimiz var. Bize sorulan ise buna göre vektörlerin bileşkesinin yatay bileşeni F Y'nin büyüklüğünün düşey bileşeni F D'nin büyüklüğüne oranı F Y bölü F D nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada vektörlerin bileşenlerine ayırması olayı var. Bunun için isterseniz gelin şöyle bir hatırlatma yapalım. Sonra sorumuza geri dönelim. Evet, bu sayfamızda şöyle bir düzlem ve düzlem üzerinde de A ve B diye iki tane vektörümüz var. Şu yatay arkadaşlar eksenimizin ismi X, düşey olan ise Y idi. Şimdi bu vektörlerin eksenler üzerindeki bileşenleri bulurken yapmamız gereken, bakın bu vektörlerin dik iz düşümlerini alırız. Eksenler üzerindeki. Hatta şöyle yapalım. Bak bunun dik iz düşümü tam şu noktaya gider arkadaşlar. Kaç birimmiş? bir, iki, üç büyüklük olarak. Buna baktığımızda ise şu şekilde getiriyorum. Bak tam dik iz düşümlerini alıyorum. X ekseni üzerinde üç birim, Y ekseni üzerinde ise iki birimdir. Şöyle de çekelim arkadaşlar. Bunu hatta şu şekilde yapayım. Bak X ve Y'yi yazıyorum A vektörü için. Bu büyüklükleri yazalım. X ekseni üzerinde bak bir, iki, üç kutu gitmiş değil mi? Sağa doğru artı X yönünde yani artı üç birimdir. Y ekseni üzerinde yukarı yönünde yani artı Y yönünde artı iki birim gitmiştir. B vektörü için yazacak olursam X ekseni üzerinde yani yatay olarak bak ters yönde gitmiş, yani eksi X tarafında bir, iki, üç, dört birim gitmiş. Şu noktaya geliyor.
Ama eksi dört arkadaşlar. Y için ise aşağı yönlü, yani eksi tarafa gitmiş ve bunun da dik iz düşümü tam şu noktaya geliyor. Eksi bir birim aşağı yönlüdür. Şimdi bu antrenmanı yaptıktan sonra sorumuza gelin bir geri dönelim. Evet, sorumuzda isterseniz arkadaşlar şu K, L, M, N vektörler için gelin güzel bir tablo oluşturalım ve bu tablo üzerinden değerlendirelim olayı. Bak şöyle X ve Y'yi yazıyorum. Yatay ve düşey bileşeni. Buradan K, L, M, N'yi yazalım. Şimdi K vektörüne baktığın zaman bunun yataydaki bileşen arkadaşlar artı bir birim. Düşeyde ise yukarı yönlü, yani artı Y gibi düşünüyorduk. bir iki birim gitmiştir değil mi? Bak şöyle de hatta resmedelim. Yukarı doğru artı iki birim. L'ye baktığında ise L yatayda dikkat edersen bak şöyle iki birim sağa doğru gitmiş, yani artı iki. Y ekseni yani düşeyde ise aşağı yönlü. Bak şöyle iki birimlik eksi ikilik bir büyüklüğe sahiptir. M'ye baktığımızda ise bak sola doğru, yani eksi tarafa doğru gitmiş yatayda iki birim, yani eksi iki yazıyoruz. Düşeyde ise yukarı doğru bir birimlik bir hamle var. Artı bir birim. N'ye baktığında yine şöyle yatayda iki birim sola gitmiş, eksi iki, düşey olarak bir, iki, üç birim yukarı gitmiş değil mi? Buraya da artı üç yazıyoruz. Bunların hepsinin R bileşeni diyelim arkadaşlar. Artı iki eksi iki götürsün buradan eksi bir birim. Buradan artı iki eksi ikiyi götürsün artı dört birim. Fakat bize bunların büyüklükleri sorulmuş. Bak şuraya yatay dediği için F Y diyelim. Düşey dediği için de F D diyelim. Bize sorulan soru F Y bölü F D idi değil mi? Buradan bir bölü dört. Neden buraya eksi almadım? Çünkü büyüklükler arkadaşlar pozitif ifade ediliyor. Yani mutlak değer içerisinde gösteriyor değil mi? bir bölü dört çıkıyor cevap. Evet, yedinci sorumuza geçiyoruz. Şöyle bir düzlem üzerinde K, L, M, N, P vektörleri var. Buna göre vektörlerden hangisinin bileşenlerinden birisinin büyüklüğü üç birim değildir diyor. Yani herhangi bir bileşene üç birim olmasın diyor. Bak K'ya baktığında, yataya da aslında düşeyine de baktığın zaman bir üç birim var değil mi? Bak yatay bileşeni arkadaşlar şöyle alacak olursak üç birimdir. O zaman K ne oldu? Gider. P'ye bak. P'nin de dikkat edersen aşağı yönlü, yani düşey olan bileşenine üç birimdir diyebiliriz. O zaman P de değil. Bak N'ye geldiğinde ise yatayı bunun bak iki birim, düşeyi ise iki birimdir. Yani yatayı da düşeyi de iki iki birim yapıyor değil mi? Yani herhangi bir bileşeni üç birim değil. O zaman cevabımız Denizli. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Şöyle iki tane vektörümüz var. iki birime dört birim arasındaki açı toplamda yüz yirmi derece. Buna göre bu vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir diyor. Bu tamamıyla arkadaşlar kos teoremine ait bir soru. Pekala, kos teoreminde bazı sonuçlar elde etmiştik konu anlatım videomuzda. Onlar neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Bak eşit büyüklükteki iki vektörün arasındaki açı eğer altmış derece ise burayı ne buluyorduk arkadaşlar? A kök üç. Şu şekilde yazalım.
doksan derece olursa doksan, kırk beş, kırk beş üçgenleri vesaire vesaire var derken arkadaşlar şurayı ne bulmuştuk? A kök iki. yüz yirmi dereceye geldiğimizde ise yine iki tane eşkenar üçgen var vesaire vesaire yaptıktan sonra sonucumuz yine A çıkıyordu. Yani şöyle bir üzerinden tekrar bir geçelim arkadaşlar. altmış derece ise A'ya A ise A kök üç. doksan derecede A'ya A ise A kök iki. yüz yirmi derecede A'ya A ise A. Aynısı çıkıyordu. Şimdi sorumuza geri dönelim. Evet, sorumuza geri geçiyoruz. Burada iki, burada dört birim. Ama bizim az önceki hatırlatmalarımızda ne vardı arkadaşlar? Eşit büyüklükteki vektörler için yapmıştık. O zaman gelin şunun sadece eşit olacak kısmını alalım. Yani dört birim ya. Bak şöyle yapalım. iki birimini alalım. iki ise iki. Aradaki açı toplamda kaç derece? yüz yirmi derece. yüz yirmi derecede aynısı çıkıyor değil mi? iki birim. Hmm, gel bunu şuraya bir taşı. iki birimi taşıdık. Şu kullanmadığımız diğer iki birimi de getir buraya yapıştır. Bu şekilde aradaki açımız kaç derece? altmış derece. Hmm, iki birime iki birim ise çıkacak sonuç neydi arkadaşlar? altmış derecede iki kök üç katı idi. O zaman cevabımız Denizli. Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz. Kenar uzunlukları üç, dört ve on iki santimetre olan prizmanın ayrıtları üzerinde K, L, M, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre arkadaşlar vektörlerin bileşkesinin uzunluğunu sormuş. Hmm, gelin gene isterseniz bunları ucuca bir ekleyelim. Bak K'yı yazdık değil mi? Şuradan başladığımızı varsayalım. Bu K vektörü ucuna getir neyi? Şöyle yapıştır. Daha sonra ne yapmamız lazım? Ucuna da şu L'yi eklememiz lazım. Aynı şekilde arkadaşlar eklersek çıkacak sonuç nedir? Başlangıç noktam şurasıydı. Bitiş noktam burası. Başladığın noktadan bittiğin noktaya doğru çizgi çek. Bunu da şöyle yapalım. Bu şekilde çekersek dikkat ederseniz bu ne oldu arkadaşlar? Cisim köşegeni değil mi? Daha önce yapmıştık bunu. Bunun için ne yapalım? Mesela bu büyüklüğe F diyelim. F kare eşittir demiştik. Hepsinin tek tek kareleri, yani farklı olan ayrıtların tek tek karelerini alıyorduk. üçün karesi, dördün karesi artı on ikinin karesi. Hatta karekök içine alıyorduk. Şu şekilde de bir toparlayalım. dokuz artı on altı artı yüz kırk dört. Burayı da toplarsak yüz altmış dokuz yapıyor. Şu şekilde yüz altmış dokuz da dışarı ne olarak çıkıyordu? on üç. O zaman cevabımız on üç. Evet, onuncu sorumuza geçiyoruz. Yine kenar uzunlukları dokuz, on ve on iki birim olan bir prizma var ve üzerinde A, B, C, D vektörlerimiz var. Bize sorulan soru A, B, C, D vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir diyor.
Şimdi arkadaşlar bakın bu tip sorularda dikkat ederseniz A ve D'ye bakın. Eşit büyüklükte fakat zıt yönlü. Eşit olup zıt yönlü olduğu zaman ne yapıyordu? Birbirine götürüyordu şu şekilde. E geriye elimizde ne kaldı? B ve C. Bak B'yi şöyle geldik. Ucuna da C'yi taktık ve daha sonra başladığımız noktadan bittiğimiz noktaya doğru çizgi çekersek bunların bileşkesini buluyorduk değil mi? Bak, prizma şeklinde şurada bir doksan var. Onu bir görelim. Ee, B'mizin büyüklüğü kaç birim? on iki birim. Bak şuraya baktığın zaman ise C'de dokuz birimdir değil mi? Hazır üçgen kalıplarını hatırlayın. dokuz, on iki, on beş üçgenimiz var değil mi? O zaman cevabımız ne oluyor? on beş birim. Evet, on birinci sorumuza geçiyoruz. Eşit büyüklükteki birbirine dik diyor arkadaşlar. İki vektörün bileşkesinin büyüklüğü on birimdir. Buna göre bu vektörlerden birinin büyüklüğü kaç birimdir? Şimdi birbirine eşit ve dik iki vektörden bahsediyor. Bak şöyle bir bu durumu bir yaratalım. Çekecek olursak, hatta şöyle biraz da ekstralarını da yapalım. Ve başladığın yerden bittiğin yere doğru çizgi çekecek olursan şu şekilde bileşkeyi buluyorduk. Bak şöyle bir şey diyelim. Mesela bu vektörün büyüklüğüne A birim diyelim. Buraya da A diyelim. Ve doksan olduğunda bak kos teoremine geri geldik. Burasının olması lazım da A kök iki değil mi? Ve A kök ikiyi gördüğümüz yerde kaç olması lazım diyor? on birim. Hmm, bak A kök ikinin on birim olduğunu biliyorsak o zaman A nedir? Her iki tarafı böl kök ikiye. Şu şekilde A eşittir. Daha sonra ne yapalım? Bunu gelin kök ikiyle de bir genişletelim şu şekilde. on kök iki bölü iki sadeleştirirsek buradan da cevabımız beş kök iki yapıyor. Yani şu vektörlerden bir tanesinin büyüklüğü beş kök iki yapıyor. Zaten bize on soruyordu. Cevap Denizli. Geldik on ikinci ve son sorumuza arkadaşlar. Şöyle bir düzlem üzerinde K ve L vektörlerimiz var. Bizden istenen eksi K artı L bölü iki vektörünün toplamı nedir diyor. Şimdi eksi K dediği için şu K vektörü bu yönlüydü ya, ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım değil mi? Bak şuraya yazalım. Şu şekilde burası eksi K yaptı. Ucuna da L'nin yarısını al diyor. Bak L şu yönde değil mi? Ama yarısını al diyor. Onu da şöyle getirecek olursak burası L bölü iki yaptı. Şurası da K vektörü yapmıştı. Daha sonra başladığın noktadan bittiğin noktaya doğru şu yönde çizgi çekiyor değil mi bileşke için? Burada hangisi arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz. A şıkkında var.